Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şükür ben de iyiyim. Bakosel vereceğiz. Bu pompa. Koyunlar da doğum yapıyorlar. Kuzuları ayırdık. Sabah saman verirken o kuzuları dışarıya çıkarttım. İşte o koyunları dışarıya çıkarttığımız için bu kuzuları da diğer tarafa aldık. Siyah kuzuyu çıkarttım. Birkaç tane koyunlarımız doğurdu. Onları sizlere göstereceğim. Biri bu. Bu sabah doğurdu. Bu bu akşam doğurdu. Bu niye böyle yapıyor ki? Ha, uyuyormuş. Bu doğum yaptı. O yaptı. Bir de bu yaptı. Bu koyun yani nesi? Bir de diğeri o küçük köze aldığımız. Bir de bu koyun doğum yaptı. Kuzusu da bu. Evet, o ilacı verdik. Hem vitamin hem Bakosel. Onu ben ve babamdı. Babam bana yardıma gelmişti. İlacı verdik. Ondan sonra zaten babam da yarın gidecek. Arada sırada bizi ziyaret etmeye geliyor. İşte kuzular için gereken ilaçları getiriyor.
Buralar buz tutmuş. Otu bırakacağız. Bunun başını açtık diğer tarafta. Karabaş. Evet, şu anda babam yukarıya çıktı. Otu atacak. Ben gidip buralara bir yere bırakacağım. Öyle bir yere bırakacağım ki güneş görsün. Dört. Bir tanesini de at, beş oluyor. Bahar ayında işte biçtiğimiz otu böyle bir güzel balya gibi yapıyoruz. Sonra bağlıyoruz, getiriyoruz. Evet, işte böyle taşıyıp bırakıyoruz. Bunların ipini böyle çözüyoruz. Kuzular için ot kesiyorum. Bunu vereceğim. Şimdi bu doğurmuş olanlar burada kalıyorlar. Onlara su verdim, saman verdik.
Diğerleri de kar yağdığından sonra otu dışarıda veriyoruz. Sonra böyle saman bırakıyoruz akşama doğru, hani akşama doğru gidince güneş batmak üzereyken işte soğuk oluyor dışarısı. Onun için koyunlar o otu yiyorlar. Ondan sonra gelip bu samanı yiyorlar. Bu koyuna da su verdim. Ot verdik. Kuzulara da su verdim. Onlara da saman verdim. Ot verdim daha doğrusu. Samanı da altında bıraktım ama bakıyorum içine girmişler. Koyunlar da şu anda dışarıdalar. Suyu da onlara verdim. İçerideki işleri tamamen yaptım. Şimdi gidip dışarıda biraz koyunları sizlere göstereceğim. Biraz da onların yanına gidelim. Bunları da emzirdik. Ondan sonra bu bunun, bu da siyah başlı olan koyunun, diğer kuzu bunun, bu siyah kuzu, bu siyah koyunun kuzusu. Koyunlar böyle o otu yiyorlar. Karabaş da koyunlar ne tarafa gidiyorsa o da o tarafa gidiyor. Bu koyun hırsızlığa alışmış. Diğer koyunlar orada saman yiyorlar. Bu da bu tarafa gelmiş. Bu buraya geldi ama içeriye koymayacağım. Belli bir zamanı var. İçeriye alsam kötü alışacak. Onun için almayacağım. Evet, koyunları ile kuzuları birleştirdik. Diğer tarafın da kuzularını onlara verdik koyunlarıyla birlikte. Evet, bizim küçük bey işte gitti. Bir koyun yeni doğurmuştu sabah, onu duymamıştı. Gelip baktı gitti. Bu koyuna ve bu kuzuya baktı gitti. Gebe olan koyunlarımızı da getirdik.
Buradakinin durumuna da bakalım. Bu da iyi. Kuzusu burada yatmış. Buradakilerin de durumu iyi. Samanlarını yiyorlar. Evet, işte burada böyle ayak izleri var. Yukarıya doğru gidiyor. Bir tanesi de bu tarafa doğru gidiyor. Onlar hepsi kurtların ayak izleri arkadaşlar. Kışta genellikle kurtlar buralarda kolayca gidip gelebiliyorlar.
3.
Bunu akşam için kuzular için, koyunlar için kesip götüreceğim. Kuzulara, koyunlara vereceğim. Bu da böyle yüksek arkadaşlar. Dikkatlice çıkıyorum. Zaten düşsek de bir şey olmaz. Her yer kar. Bu taşlar var, o da uzak. Buralarda zaten kar var. Şimdi buradaki otu keseceğim. Bu çok güzel bir alet, teknoloji.
Bu kurulukları bu ahıra atacağım. Altı ıslak. Koyunlar doğum yapıyor. Onun için buraya atacağım. Koyunlar da samanını yemişler. Biraz sonra suya çıkartacağım. Bu da annesini emiyor. Koyunlarımız sudan geliyorlar. Su içip geldiler. Ahırı da şey yaptım. Kuruluk attım altına. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.